Dipper, hepsini saklamaya çalışmam saçmalıkmış. Seni Bill'in numaralarını hazırlamaya çalışmamın sebebi beni de kandırmış olması. Bu benim en büyük pişmanlığım. Bill her zaman düşmanım değildi Dipper. Eskiden dostum olduğunu düşünürdüm. Bu uzun zaman önceydi. Esrarengiz kasaba araştırmamda bir noktaya gelip tıkanmıştım. Sonunda bir mağarada gizemli bazı yazılar buldum. Bu sorulara cevapları olan bir canlıyla ilgili bir yazıydı. Okumamam konusunda uyarıyordu ama çaresizdim. Yazıları yüksek sesle okudum ama hiçbir şey olmadı. Ta ki o gün öğleden sonra çok garip bir rüya görene kadar.
Merhaba akıllı çocuk. Hey, kalp krizi geçirme. Henüz 92 yaşında değilsin.
Aa, sen kimsin?
Adım Bill. Senin adın da Stanford Pines. Dünyayı değiştiren adam. Ama fazla ileri gitmeyelim. Hadi rahatla. Boyutlar arası bir satranç maçına ne dersin? Bir fincan çay alır mıydın?
Bana ilham perisi olduğunu söyledi. Her yüzyıl ilham vermek için zeki bir insanı seçiyordu. O kadar ahmaktım ki oyunları ve iltifatları gözümü kör etmişti. Araştırma asistanım oldu. Aklıma istediği gibi girip çıkmakta özgürdü. Onunla ortaktık. Araştırmamı başka dünyalara bir kapı açarak bitirebileceğimi söylediğinde ona güvendim. Dehalar böyle ortaya çıkar demişti. Bir arkadaşın yardımıyla. En büyük başarımın eşiğinde gibiydim. Ta ki ortağım Bill'in gerçek planını bir an için görene kadar. Bill, bana yalan söyledin. O kapı aslında nereye açılıyor?
<laughs> Görünüşe bakılırsa Bay Bey'in sonunda akıllandı. İstersen o kapı şarj olunca boyutumuz parti vermeyi öğrenecek demekle yetinelim. Öyle değil mi çocuklar?
Hayır, seni durduracağım, kapatacağım.
Anlaşma anlaşmadır altı parmak. Dünyalarımız arasındaki köprünün açılışına engel olamazsın. Ama deneyişini izlemek eğlenceli olacak. Dene bakalım.
İhanete uğramıştım. Kapıyı kapattım. Bill'in dünyasıyla bizimki arasındaki bağlantıyı koparmıştım. Kapı yeniden yapılıp Bill hedefine ulaşamasın diye tüm talimatları sakladım. Bill o zamandan beri kapının yeniden açılmasını bekliyordu. Artık tek gereken bu yırtığı ele geçirmek. Bill için bu sadece bir oyun. Ama bizim için dünyamızın sonu olacak.
Eyvah.
Gerçekten eyvah.